Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Dating Simulator'ın ikinci bölümüyle sizlerle beraber olacağız galiba. Çok garip oldum şu an. Kaç gündür piyasada yoktuk arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Ben kaç gündür çalışıyordum. Ondan video atamıyordum. Bir düzen bozukluğu yaşadım. Kusura bakmayın. Tekrar videolara gel gelecek herhalde. Öyle ümit ediyorum. Yine konuşamadım, kusura bakmayın. Arkadaşlar bir önceki bölüm ne yaptık? Hatırlamıyorum. Vallahi hatırlamıyorum. Ama red yedik baya. üç tane kızdan red yedik, onu hatırlıyorum. iki tanesi elime para verdi dilenci gibi. Bir kulaklığımızı takalım. Bugün ne yapacağız? Bugün de gidelim tekrar Tinder uygulamamızı bir açalım. Tinder eşleş diyelim. Bu kim? Niva. Benim Mary'e çok benziyor. Mary kılık değiştirebilirsin ama beni hiçbir zaman kaldıramazsın Mary. Bunu bil. Kingsley. Bak ben Kingsley'e reddettiydim bir önceki bölüm ama. Ana Valentina lan geri geldi. Valentina senden borcumu alacağım. O benim anama söven var ya orospu çocuğu. Ben onu şimdi var ya, onu şimdi ortada göt gibi bırakacağım, siz izleyin. Kullanacağım kullanacağım ortada bırakacağım. Pezevengin çocuğu seni. Demişsiniz ki abi bitti mi?
Bitemez. Kimse bitiremez.
Arkadaşlar oyunda bugün böyle bar tarzı bir yer varmış, mekan varmış. Bir mekana gidelim. Eşleşse, aha eşleştik. Valentina mıydı ne ne pe, pe Pezevenk sen.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Bugün senden o intikamımı alacağım ben. Seni var ya böyle kullanıp kullanıp atacağım valla. Selam. Bugün buluşmak ister misin? Çok güzelsin. Hangisini desem oğlum? Direkt bunu yazdım. Olabilir. Aha. Valentina. Olur mu olmaz mı? Kesin bir şey. Oğlum ikisi de çok ters cevap. Ben şimdi hangi cevabı versem beni tersler ve geri bırakır. Yine ortada göt gibi kalmak istemiyorum. Ondan olur mu olmaz mı? Kesin bir şey söyle desem. Olur olmaz mı? Biraz daha yumuşak gibi gözüküyor. Olur dedi. Senin şimdi Maya'ya bak sen. Belki gerçek adı Maya da olmayabilir. Adam beni kullanıyor. Pezevengin çocuğu. Bana sövüyor, sonra da bana sikte çekiyor ama ne yaptı? Tinder'da tekrar karşıma çıktı. Farklı isimli arkadaşlar beni kandırmaya çalıştı. Ben de şimdi onu kullanıp kullanıp atacağım arkadaşlar. Erkek intikamı denen bir şey var bu dünyada. Gün gelir devran döner, tavuk gelir horoz siker arkadaşlar, ona göre. Hatun dedi lütfen dagi dagi, seksi manya ani dogi dogi. Kızlar istiyor beni dogi dogi, onları yapacağım dogi dogi. Arkadaşlar Maya mı desem Valentina mı desem?
Yoksa sen mi gerçek ismini açıklamak istersin Ümmü Gülsüm?
Neyse konuşalım be arkadaşlar. Merhaba. Selam. Seni biraz daha farklı bekliyordum. Ne bekliyordun? Orus. Nasıl farklı? Ben seni daha farklı bekliyordum. Nasıl farklı? Bir bakalım amacı neymiş bunun? Yoksa olmayan paramda gözü mü var? Her neyse ne diyeceğimi bilemiyorum. Nereye gitmek istersin? Çok açım, acilen yemek yemem lazım. Aman koyayım, bunlar da hepsi yemek yiyor, bende de para yok, ben bundan hemen gidelim o zaman. Oğlum bende ne kadar para vardı onu bilmiyorum. Hadi gidelim o zaman.
Hadi acele et, tamam moruk. Bana bağırma bak, bana bağırma seni var ya. Sen beni çok hafife almıştın Mary. Şimdi arkadaşlar Mary'nin karnını doyurmaya geldik. Arabayı da çarptık giderek. Şöyle araba şurada da otomatikman duruyor zaten. Zenginim oğlum, sana demiştim zengin. Arabam kendi kendine duruyor. Ya senin de tipine sok. Selamünaleyküm C J abi. Hoş geldiniz, ne alırdınız? Ben yüz doksan T L param varmış. Siparişi diğer kişi versin, çok fazla verme. Orospu çocuğu gitti biftek sipariş etti. Aman koyayım, ben mi hayatımda biftek yedim? Tam istediğim gibi geldi sipariş. Allah, ben de çok beğendim. Aman arkadaşlar mecbur kaçırmamaya çalışıyorum. Neden? Çünkü ortada alınacak bir intikam var. Ben de o intikamı alacağım. Bir önceki bölümde anama sövdü. Sen kimsin lan anama sövüyorsun? Aman ben mene sevindim. Pardon, bize Türkçe kusurumuz var arkadaşlar. Kusurumuza bakmayın. Ben ne, ne diyorum anasını satayım, yine boş boş konuşuyorum. Ama keşke ben verseydim siparişi. Yok şey yapmayalım. Kaçırmak istemiyorum kızım. Çok konuşkan biri değilsin sanırım. Yok konuşuyorum valla, bol bol konuşuyorum. Bu konu fazla fa-, konu ne konu gerektiğinden biraz sert olacağım. Gerektiğinde konuşurum. Haklısın, haklıyım tabi. Geçelim o zaman artık bu konuyu, geçelim. Üniversiteye gittin mi? Valla hayat okulu mezunu, ben üniversite me-, ünü-, üniversite mezunuyum. Yalan at anasını satayım. Ne demek? Çok güzel, ben de öyle. Çok güzel bir ortak nokta. Şaşırttın beni. Çok güzel bir ortak nokta. Boş ver. Artık geçelim bu konuşmaları. Valentina ne dedi görmedim. Konuyu değiştirelim, değiştirelim. Eve geçelim mi? Ne yapmak istiyorsun? Bara gidip bir şey içelim o zaman. Oo!
Arkadaşlar Valentina'da azgın çıktı.
Barda bir şeyler içmek istiyorum. Olur gidelim, hadi gidelim. Valentina amına ko. Arkadaşlar görev tamam mı? Tamam, yüzde seksendeyiz şu an. Ben o görevi tamamlayacağım. İntikamımı alacağım ben. Bana da güzel video başlığı çıktı galiba ha. Bana söven kadına intikam. Böyle başlık mı olur ama? Hatun dedi dagi dagi.
Seksi kalça aynı molly molly.
Arkadaşlar bunu da aklınızda bulunsun. Bak bu karı benim anama sövdü değil mi? Birisinin anasını söversen yarın bir gün götten yersin. Bunu hiçbir zaman unutma. Siz de unutmayın arkadaşlar. Çok mutluyum. Arkadaşlar öyle bir ev yolumuz var ki yemin ediyorum küçükken babamın bize anlattığı yol gibi. Ha diyor ya ben okula böyle böyle gidiyordum, bizim zamanımızda şöyleydi. Aynı onun gibi bir yol var. Geldik eve dostum. Koş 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 koş. Bak şimdi ayakkabılarını çıkarttım. Buradan bir içeri girdim, tamam mı? Girdiğin gibi hop boşa direkt biz yatağa geçelim. Niye konuşamadım? Hep böyle evleri merak etmişimdir. Devam edelim. Edelim canım. Edelim. Hatun dedi dagi dagi seksi kalça aynı moli moli. Yerde yatmak. Gördüğün kadar sen yerde yatıyorsun. Ya ben buraya takılmak olarak kullanıyorum. Şey bilirsin. Ben kondomsuz yapamam. Kondom da var canım, kondom da var. Kondom tak. Tak. Nasıl yapacağız şimdi?
Prezervatif takılıyor. Ananı sikim. A S A D. Lan dur, şeyleri yerini unuttum. A çok garip. Çok hızlı. A. Lan yanlış basıyorum. A. Allah çarpsın hepsine yanlış basıyorum. S V V V A A A. Oh. Korktum takamayacağım diye. Oh! Bas! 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 Aa! Amına koydum senin. Sen kimsin lan bana söylüyorsun? Bas ulan! Aa! Sağdan sola! Oh! Oh! <laughs> Arkadaşlar, aa, Valentina'nın amına koydum. Valentina'dan intikamı aldım. Aa. Ananı avradını. Ah, ben yoruldum Allah çarpsın. <laughs> Ben yoruldum. Abu. Dedim size ben Valentina'dan intikamı alır mıyım? Alırım. Ne oldu şimdi, bizim karizmamız mı arttı? Abo, intikamı aldım canım. Arkadaşlar Valentina'dan intikamı aldım ya da Maya mı demeliyim bilmiyorum. Sen demelisin Ümmü Gülsüm misali bu. Hatırlar mısınız arkadaşlar, arabadayken size <clears throat> bir laf sö- <clears throat> bir laf söylediydim. Kime sövme yarın bir gün yersin götten meselesi, anladınız mı? Bana sövdüğü zaman da beni beğenmedi. Pezevengin çocuğunu attım bugün eve. Hatun dedi lütfen dagi dagi.
섹시 kalça 있는 멀리 멀리.
Arkadaşlar şimdi bir çalışalım iki dakika, biraz biraz para kasmam lazım, hiç param yok. Dayı selamünaleyküm yine. Anladık anladık, on dolar veriyorsun, sen vereceğin on doların damına alayım. Arkadaşlar ben burada biraz para kazanayım, hemen geleyim, kasayım hemen geleyim. Arkadaşlar iki yüz on dolar kazandım, burada çalıştım hemen bir iki yüz on dolar kastım. Çok fazla kastım mı derseniz bence kasamadım ama olmuyor, on dolarla harbi olmuyor. Bırak usta, ben bu işi bırakıyorum. Arkadaşlar hemen oyunda bar varmış, bara gidiyoruz. Yani bar derken arkadaşlar bar değil, gazino, pavyon tarzı benim, benim, benim için pavyon yani. Club. Club oluyor lan, geri zekalı club oluyor, ne pavyonu ama. Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz, kaderinden kan alır silsem de geçmiyor. İki sohbet aralı mesafemiz geldi anlamı yok. Yemin ediyorum Mary miydi, Valentina mıydı? İntikamı aldım ya, ayrı bir mutluyum lan. Lan kaç gündür video çekmiyordum. Ona bastım, şu an mutlu oldum lan. Birazdan bizim bu kasapçı Bilo'yu da arayayım da bakalım bu akşam bir şey çıkalım. Kaç gündür oğlum işteyim, Allah çarpsın psikolojim bozuldu ya. Lan psikolojim bozuldu, uykusuzluk desen lan gece ikide geliyorum, sabah beşte geri gidiyorum. Kaç gündür böyle bir düzende olduğum için video gelemedi arkadaşlar. Ne yapacağız akşam Bilo'yla?
Eseceğiz.
Bilo yüzünden, Bilo'nun yüzünden yolu kaçırdık amına koyayım.
Ya Bilo senin ben amına koyayım çocuk ya. Bilo şimdi bu videoyu izleyecek. İzleyeceksin değil mi Bilo? İzleyeceksin. Bilo senin ben amına koyayım canım benim. Bilo görünce sövesim geliyor arkadaşlar. Bilo benim için böyle bir insan. Değil mi Bilo? Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Eseceğiz. Senin tipini sikeyim. Zaten sende hiçbir düzgün tip yok. Benim amcama benziyor lan bu. Allah çarpsın amcama benziyor. Ama amcama söylemedim lütfen. Selamünaleyküm. Konuş. İçeri girmek ücret ödemek zorundasın. Libidonu arttırmak kadar ödel anasını satayım bir sen. Merhaba bay bayan. Ben de çok güzel dans ederim.
Ha, sen senden fena. Sarışın dedi ben çok fena. Dedim ki ben senden fena. Fena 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 fena. Dedim ki her
Ananı sikeyim ah. Ah, ah,
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
ah, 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 ah. Evet siktir. Beni. Abo. Benim gitti. Benim gitti lan. Arkadaşlar. Ah, libidon artsın diye dans yapayım dedim. Sandalyeden düştüm a**ına koyayım. Uf. Ah. Ah. Allah çarpsın sırtım ağrıyor. Ağrımıyor, direkt şu köşeye girdi. Ah. Ah. Abo. Ne oldu lan? Düştüm oğlum. Ah. Düşmem sıkıntı değildi. Sıkıntı şu sandalyenin bakın şu köşesi var ya, şu köşe. Böyle dururken sırtım buna girdi. Şak diye yere düştüm. Buraya girmesi sıkıntı oldu. Düşsem sıkıntı olmayacaktı. Kardeşim ben sana dans etmiyorum. Arkadaşlar küçük bir talihsiz kaza yaşadık. Sırtım az bir şey ağrıyor. Ama ne yapıyoruz? Her şeyi kaybet, neşeni kaybetme. Abo! Bu oğlum ne biçim hatunlar var lan, ben bundan sonra her gece buradayım anasını satayım. Oo, beni reddeden jest değil mi lan arkadaşlar? Bana siktir git diyen pezevenk. Seninle görüşeceğiz kızım, seninle görüşeceğiz. Karşı cinsten rastgele sırt sırta duracağınız ve sorulan soruları vereceğiz. Her aynı cevap için elli dolar kazanacaksınız. Oo. yüz dolar giriş ücreti var arkadaşlar bunun. Kabul o zaman. Arkadaşlar şimdi büyük bir kumar oynuyoruz. Kariyer, kariyerinizi engellediğini düşüneceğiniz sevginize ayrılır mısınız? Evet. İnşallah o da evet der. Lütfen evet de. Lütfen evet de.
Evet, yahu elli dolar. Bir erkek ilk buluşmada hesabı ödemeli mi? Evet de, lütfen sen de evet de, gözünü seveyim, evet de, evet de. Orospu çocuğu ne hayır ya, of. Sevgilin için bir soda şişesinin üzerine oturur musunuz? Oturmam oğlum, o kadar da değil anasını satayım, o kadar da değil. Anasını ama gel otur o zaman. Gel. Gel otur. Gel. Bak soda şişesinin üstüne koydum. Gel. Tamam mı? Gel o zaman otur buraya. Gel. Gel. Otur amına koyayım. Otur. Otur, ben de oturacağım anasını satayım. Gel otur, ben de oturacağım. Otur, ben de oturacağım. Amına koyayım ne değişik kızlar var ya. Yeterince akıllı bulamadınız bile çıkar mısınız? Evet. Çıkarım ama evlenmem. elli dolar da buradan garanti. İletişim uygulamada son görünmeniz açık mı? Görünmeniz açık mı? Bu nasıl soru amına koyayım? Evet diyebilirim geçsin. İnşallah sen de evet dersin. Bak bana para lazım. Orospu çocuğu. Arkadaşınızdan nefret ettiğiniz biriyle çıkar mısınız? Çıkmam galiba. Dostlarım her zaman benim için birinci sıradadır arkadaşlar. Dostlarım benim için farklıdır. Delikanlı kızmış bu da. Arkadaşlar iki yüz on dolar kazan, ne yüz elli dolar kazandık. Arkadaşlar libidomuzu yükselttik, auramızı falan yükselttik. Aura mı oluyor ne oluyor bilmiyorum. Arkadaşlar kulübe geldik. Bu libidomuzu falan yükselttik güzelce. Araba dükkanı varmış arkadaşlar. Bir bakalım arabamıza falan bir bakalım biz. Oğlum biz burada nasıl zengin olacağız lan şaka maka bir yana. Full inşaatta çalışarak geçilmez herhalde yani inşaatta çalışarak zengin olunmuyor bu oyunda. Arkadaşlar burada araba galerisi varmış. Bir gidip araba galerisine bakalım. Neler var? Hani bizim de bir araba almamız gerekiyor arkadaşlar. Baksanıza şu güzel arabaların içinde. Benim şu emektarım burada durması ayrı bir güzel duruyor bu arada. Seni seviyorum ihtiyar. Hakkını yemem. Oo. Arkadaşlar şöyle bir gidelim. Uf, Quaresma yazıyor arkadaşlar. Güzel araba bu da. Kaç? üç yüz elli dolar. Oo, Audi'ye benziyor lan bu aynı. Çikirişma. bin yedi yüz elli dolar. Oo, Lamborghini. üç bin beş yüz dolar. Alacağım seni lan. Arkadaşlar bu arada ben en çok hayatımda sürmek istediğim araba Lamborghini'dir yemin ediyorum ha. Lamborghini bir sürmek istemişimdir her zaman. Çok güzel araba değil mi ya? Bebek. Dodge. iki bin altı yüz elli dolar arkadaşlar. Bu da ne? Tesla mı lan bu ne? Tesla'ya benziyor arkadaşlar. Tesla'nın oyun hali işte. Bu kaç? bin dolar. Elektrikli oğlum bu. Ben sevmem bunu. İşte karizma dedim bu arkadaşlar bu.
Elbet bir gün hepinizi alacağım. Hepiniz bak. Arkadaşlar bugün hepsini alacağım. Bir tanesiyle değil, hepsini alacağım. Tesla sen de dahil, seni de alacağım. Ama arkadaşlar
Ne yazık ki ben şu an fakirim.
iş varmış arkadaşlar şuralarda, gidip bir iş yapalım. Eğer hiçbir şey yapamayacaksın, sen başaramazsın diyenlere inat deyin ki Cristiano Ronaldo bile zor şartlarda gelip zengin olmuş. Siz niye olamıyorsunuz?
Ebenin amı.
Benim bir tane arkadaşım vardı amına koyayım. Böyle diye diye adam kendini avutuyordu. Bir sik de olmadı ondan, yemin ediyorum. He, imkansız diye bir şey yoktur ama pek Ronaldo'da güvenmemek lazım. Neden? Çünkü biz Ronaldo değiliz. Selamünaleyküm patron. Anladım. İngilizce yazıyor, ne dediği bilmiyorum. Start diyorum. Kargo arabasına binin. Arabaya bak be. Tüm kargoları teslim edin. Heh, çalıştı. Arkadaşlar arabayı devirdik. Bu kadar da şey olmamamız lazım galiba. Mal ben bu yani şunu yapabilecek daha işe başlamadan yapabilecek tek bir mal var, o da benim anasını satayım. O da benim. Gidelim kargoları teslim edelim arkadaşlar. Arabamızın içi de şu şekil. Kargo arabası. Buradan A T iki dört ikiye seslenmek istiyorum. Abi seni çok seviyorum.
Siktir gitti ki.
Arkadaşlar bir kargo yerine geldik. F'ye basılı tutalım. Oğlum arabayı direkt biz direkt buraya mı park edeceğiz? Ha, park etmiyoruz. Üstünde dursak yeter. Ah, sırtım ağrıyor.
İki ekmek aldım eve gidiyorum. Biri büyük biri küçük, iki ekmek aldım.
Oo. Zenginlerin yeri bura. Bura beni aşar beyler, ben fakirhane çocuğuyum. Şimdi bunu da buraya mı park edeceğim? Hop. F'ye basılı tutayım. Bizim Bilo bir snap göndermiş. Buna bakın bakın bu göt veren nerede? Daha aramadım bunu da. Abo Bilo gitmiş be ya. Vallahi Bilo gitmiş, biz de akşam Bilo'ya dışarı çıkacaktık. Bilo şehir dışına çıkmış arkadaşlar. Bilo da parayı buldu. İki antrikot eti sattı bana. Parayı bulmuş, arabayla geziyor, Allah çarpsın. Şu an gidiyor geziyor. Şehir dışına çıkmış. Anasını satayım, ben adam iki antrikot eti sattı, zengin oldu gitti, ben hala burada kargoculuk yapıyorum. İnşaatta çalışıyorum, hala zengin olamadım. Arkadaşlar ben de şu kargoları hemen bir bitireyim. Bitireyim öyle geleyim, yoksa bu çok uzun sürecek. Ben de video fazla montajlamak istemiyorum. Ben de düşünün. Zaten sıkıncı bu kısımlar. Ben hemen direkt bu, bu kargoların hepsini bitireyim. Gelelim. Arkadaşlar son kargoya geldik, teslim ediyoruz. Benim evimin burada bizim komşunun bir tane kargosu varmış. Bu kargoyu teslim ettiğimize göre arkadaşlar şimdi gidip arabayı garaja teslim edip patronla konuşacağız. Bakalım bize güzel bir yevmiye ve, ve ver. Am,
Araba, adamın arabayı süren adam adamın.
bazen bir şey söyleyeceğim, tamam mı? Size yemin ediyorum söyleyemiyorum ya. Psikolojim bozuluyor. Allah çarpsın psikolojim bozuluyor bak. Sinir oluyorum lan. Söyleyeceğim söyleyemiyorum. O da heyecandan ama ha. Şimdi gidelim. İnşallah güzel bir para verir. Sabahtan beri anasını satayım tüm memleketin her yerine gittim. Gitmediğim yerlere bile gittim. Kargo verdim. Ben geldim.
Niye geldin gene?
Usta. Ben geldim usta.
Do you want to ship what? Oğlum ne diyor bu amına koyayım ya? Hemen dur, bunu çevirmem lazım. Benim İngilizcem yok. Boş boşuna şey yapmak istemiyorum. Hemen girip Google'a araştıralım bakayım ne demek istiyor bu do you what şeyler. Arkadaşlar diyor ki işinizden ayrılmak mı istiyorsunuz? Eğer aracı servise getirmediyse depozito iade edilmeyecektir. Arabamızı getirdik. Hemen arabamızı çıkış, hemen şimdi çıkış yapıyoruz. Paramızı veriyor. üç yüz dolar kazandım. Senin vereceğin parayı sikeyim, ben daha çok fazla bekliyorum. Bence arkadaşlar inşaatta bile çalışmak daha mantıklı geliyordu bana. Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Ne yaptık? Bugün bana daha önce söven bir kadın vardı. Anama sövüyordu pezevenk. Beni beğenmediydi. Ne yaptım? Bugün onu tekrar tavladım. Başka isimle karşıma çıktı pezevenk. Onu aldım eve attım. Dagi dagi yaptım arkadaşlar ona. Gittik bara gittik. Bara giderken de bar diyorum. Klaba gittik. Klaba gittik. Güzel bir dans ettik. Ben dans ederken kendimi sakatladım. Aa, sırtım acıyor. Siz de ne yapıyorsunuz bu konuda? Hemen siz de boş durmuyoruz tabi. Eşek değilsiniz arkadaşlar. Bir kanala abone olacaksınız. Like atacaksınız videoya. Bir de yorum atın, tamamdır arkadaşlar. Videomuzu paylaşın, herkes görsün. Arkadaşlar kanala abone olun, video beğeni atın, yorum yapın. Yorum yapın bak, yorum yapın. Aktifliğimiz yükselsin. Bu videoluk bu kadar olsun. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.